Anne karnında 5 aylıkken hipoplastik sağ kalp ve sağ akciğerinin sönük olduğu, sol akciğerinde ise problemlerin olduğu tespit edildi. Israrla sonlandırılması istenmesine rağmen ilk başarısını dünyaya gelerek gösterdi.
Evde eğitim öğrencisiyim. Yeşime çok meraklıyım ve kendim mangala yeşimleri yapıyordum. Sonra kurslara başladım. Onlar olmadı. Öğretmenimle tanıştım. Öğretmenimle de böyle yeşimler yaptık. Küçükken bir sergi açtım. Ondan sonra öğretmenimle yine dedik bir sergi açalım. Sergi açtım.
15 yaşındaki Zeynep Sena Taçyıldız'dan bahsediyoruz. Taçyıldız yeteneğiyle herkesi kendine hayran bırakıyor. Konya'da bir alışveriş merkezinde hayalini gerçekleştirdiği resim sergisini açan Zeynep Sena'yı Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Sami Sadıç, öğretmenler, sınıf arkadaşları ve sevenleri yalnız bırakmadı.
Ben mangala yapardım. Ailem bana geliştir derdi. Geliştirmezdim kendimi. Korkuyordum çünkü. Öğretmenim başlayınca daha da kendim geliştirdim. Uzun yıllar yeşim yapmak istiyorum. Kendim çizip kendim kara kalemle yapmak istiyorum. Yeni sulu boya falan yapmak istiyorum.
Zeynep Sena Taçyıldız'a resim sevgisini aşılayan resim öğretmeni Eşe Yarar, resim yapmanın hayata tutunmanın bir parçası olduğunu söyledi.
Zeynep Sena hani evde eğitimde olduğu için, arkadaşları olmadığı için üzgündü. Resim yapmak tabii ki ruhun gıdası hem de hayata tutunmanın bir parçası olarak görüyorum ben resim yapmayı. Ben bu şekilde hayata tutunuyorum. Diğer özel çocuklarla da bu şekilde biz hayata tutunduk.